Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili dördüncü sınıflar, bugünkü ders videomuzda sizlerle birlikte kesir problemleri üzerine çalışma yapacağız. Evet, kesirleri geçeli çok oldu. Ancak tekrar niyetiyle bu konunun çalışılması istenildi arkadaşlar. Instagram'dan bu yönde çokça mesaj aldık. Bunun yanında arkadaşlar kesir problemleri tabii ki beşinci sınıfta da aynı konu devam ediyor. Dolayısıyla bu konuyu tekrar etmeniz, iyi bir şekilde öğrenmeniz beşinci sınıf için de çokça önemli. O yüzden unutmamanız adına bu videoyu sizlere hazırladık sevgili öğrenciler. Haydi şimdi çalışmamıza başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Çiftçi bahçesinin on ikide dördüne domates, on ikide üçüne biber, geri kalanına ise patlıcan dikmiştir. Alanı yüz yirmi metrekare olan bu bahçedeki patlıcan dikili kısım ne kadardır diye sormuş sevgili öğrenciler. Şimdi bunun bir sürü yapılış yolu var arkadaşlar. Kesirlerde toplama çıkarmayla da yapabilirsiniz. Ancak ben en kolay ve en pratik yolu size anlatacağım. O da arkadaşlar modelleme ile olacak. on iki eş parçaya bölmüş bu bizim alanımızı, yani bahçesini on iki eşit parçaya bölmüş. Ben de hemen göz kararı on iki eşit parçaya bölmeye çalışacağım sevgili öğrenciler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hadi şöyle eşit olduğunu düşünelim bunların. on iki eşit parçaya bölmüş. Bunun dört parçasını ne yapmış arkadaşlar? Domates dikmiş. O zaman hemen şöyle domates dikili alanı şöyle işaretleyelim ve altına ne yazalım? Domates yazalım. Bir de ne olmuş? on ikide üçüne de biber e, ekmiş arkadaşlar. Biber e, yetiştirmiş. Hemen şöyle bakalım. Böyle biber dikmiş diyelim. Evet. Buraya da biber. Geriye kalanına da arkadaşlar patlıcan. Şöyle oraya da başka bir renk kullanalım. Ekstra bir renk daha kullanalım burada. Evet, şöyle onu da şöyle patlıcanı da gösterelim. Evet, geriye kalanına da patlıcan dikmiştir. Alanı yüz yirmi metrekareymiş. Yani bu bahçenin tamamı neymiş arkadaşlar? yüz yirmi metrekare. Kare ifadesini çok bilmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. İleride alan ölçümlerinde daha da iyi öğreneceksiniz. Metrekareye alan ölçümü.
Evet, şimdi arkadaşlar patlıcan ekili alanı bulmamız isteniyor. Birincisi kesir olarak ne kadarını ifade ettiğini buradan da öğrenebiliriz. Şimdi dört bölü on iki, üç bölü on ikiden yedi birimi gitti zaten. Geriye şu kısım ne kadar kaldı arkadaşlar? beş bölü on iki. Yani bizim yüz yirmi metrekarenin beş bölü on ikisi isteniyor. Yani yüz yirminin on ikide beşi de diyebiliriz. on ikide beşi isteniyor. Hemen yapalım. yüz yirmiyi arkadaşlar önce on ikiye bölmek daha kolay olacak. on ikiye böldüm. on. onu da beş ile çarptım arkadaşlar. elli oldu. elli metrekaresine ne varmış arkadaşlar? Patlıcan varmış sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız C seçeneği. Yine dediğim gibi farklı yollardan yapabilirdiniz. üç bölü on iki ile dört bölü on ikiyi toplardınız arkadaşlar. yedi bölü on iki. Tamamı on iki bölü on iki olduğu için çıkarırdınız. beş bölü on iki oradan da bulurdunuz. yüz yirminin on ikide beşini bularak yine oradan da işlemimizi yapabilirdik. O da çok kolay ve iyi bir yol. Ama bu yoldan daha iyi anlıyorsunuz. Zorlananlar için bu yol çok daha güzel sevgili öğrenciler. Hemen şimdi ikinci sorumuzu çözmeye başlayalım. Denizli Kars arası bin elli kilometreymiş arkadaşlar. Bu yolun onda altısını giden Nail toplam kaç kilometre yol gitmiştir? Gittiği yolu soruyor arkadaşlar. O zaman hemen şimdi yapalım. onda altısını gittiyse bin ellinin aslında bize ne diyor? bin ellinin onda altısını soruyor değil mi arkadaşlar? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Biraz önce de yaptık aslında. Orada da söylesek de olurdu. Önce sayı, sonra kesir veriyor arkadaşlar. Ben size bu şekilde öğretmiştim. Önce sayı sonra kesir veriyorsa arkadaşlar payımızı çarpıp paydamızı böleceğiz. Ya da önce bölüp sonra da çarpacağız. Hemen neyi nereyi çarpacağımızı öğrendik. Hemen bin elliyi ben önce bölme işlemini yapacağım. bin elliyi ona böleceğim. Bölmek için direkt arkadaşlar sıfırları silsek yapabiliriz. yüz beş olarak buluruz. yüz beşin de ne yapacağız? altı ile çarpacağız. Hadi onu alt alta çarpalım. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere sıfır sıfır. üç daha üç. altı kere bir altı. altı yüz otuz metre olarak bulacağız. Bir işlem hatası yaptık mı bakalım. Şıklarda hiçbirisinde yok çünkü. Belki şıklar yanlış hazırlanmış olabilir. Hemen bir tekrar bakalım. Denizli Kars arası bin elli kilometreydi. Yolun onda altısını giden bir kişi ne kadar gitmiştir diyor. Tamam, gitmesini soruyor. bin elliyi ona böldük. yüz beş.
altı ile çarpacağız. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere sıfır sıfır üç elde ekledik. altı kere bir altı. Cevap altı yüz otuz olacak arkadaşlar. Ve ne olacak? Cevabımız E şıkkı oluyor. altı yüz otuz. Evet, buraya da ekleyelim arkadaşlar. Bir hata olmuş burada. Eğer ki doğru yaptığınızdan eminseniz hiçbir zaman şıklara da bakmayın sevgili öğrenciler. Şimdi geçiyoruz diğer soruya. Bu arada arkadaşlar öncelikle videoları kendiniz çözün. Benim elimin ekranın üzerine olmadığı bir zamanda durdurarak önce soruları kendiniz uğraşın. Ardından benimle birlikte kontrollerini sağlayın sevgili öğrenciler. Evet, şimdi çalışmamıza bakalım. Hangisi yanlıştır diye soruyor sevgili öğrenciler. Şimdi biz burada payları eşit olan ve paydaları eşit olan kesirleri karşılaştırmayı öğrendik arkadaşlar. Veya tam sayılı kısımlarından karşılaştırmayı öğrendik. Hemen bakalım. A şıkkında paydalarının eşit olduğunu görüyorum. O zaman payı büyük olan büyüktür, küçük olan da küçüktür. on üç küçüktür on beşten, o da küçüktür on altıdan. Bu doğru bir sıralama olmuş sevgili öğrenciler. B şıkkı biraz sürpriz bir şey arkadaşlar. Bakın ne payları eşit ne de paydaları eşit arkadaşlar. Payda eşitlemeyi de beşinci sınıfta öğreneceksiniz. Peki bu soruyu biz nasıl yapacağız? Arkadaşlar bakın, bu bir basit kesir. Çünkü başında tamlı bir ifade yok. Ama bakın bunlar tam sayılı kesir. Bakın birinde iki var, birinde de üç var. O zaman basit kesir bir kere en küçükleri olacağı ortada. E başında tam kısmı iki olan üçten daha küçük olacak. üç olansa aralarında en büyükleri olacak. Küçükten büyüğe doğru sıralandığını gözlemleyebiliyoruz sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade oluyor. Basit kesir, tam kısmı iki, tam kısmı üç. Yani küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Zaten basit kesirler daima tam sayılı kesirlerden ve bileşik kesirlerden küçüktür sevgili öğrenciler. Çünkü sayı doğrusunda sıfır ile bir arasında yer alır. Evet, bakalım burada ise payları eşit arkadaşlar. Mesela bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. dokuz kilogram elma, dokuz kilogram incir veya hadi şimdi Ramazan geliyor, dokuz kilogram hurma olsun. Bunu yedi kardeş mi paylaştığında daha çok e, e, parça düşer, pay düşer? on kardeş paylaştığında mı? on iki kardeş paylaştığında mı? Yani sayımız arttıkça arkadaşlar bizim alacağımız miktar azalır değil mi? Dolayısıyla dokuz bölü yedi, yani yedi kardeş paylaşırlarsa daha az kişi paylaşacaklarından dolayı daha çok pay düşer. Ama bakıyoruz ki burada küçüktür işareti koymuş. Yani dokuz bölü yedi daha azdır demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Burada büyüktür işareti koysaydı doğru bir ifade olurdu. Yine D şıkkına da bakalım.
Bakın burada tam kısımları birbirlerine eşit. Paydalar birbirlerine eşit. O zaman paylarına bakacağız. bir küçüktür iki, o da küçüktür üçten. O zaman bu bir doğru ifade oluyor. Paydalar eşitse paylarına bakacağız. Tabi tam sayılı kesir varsa önce tam kısımlarına bakmamız doğru olur. Neredeki gibi? B şıkkındaki gibi. O zaman doğru cevabımızı C seçeneği olarak işaretledik ve dördüncü sorumuza geçtik sevgili öğrenciler. Bakın bazen dördüncü sorudaki gibi sayı doğrusu verebilir. Hangisi yan olamaz diye sormuş arkadaşlar noktalı gösterilen yerlerden. Neden böyle verebilir dedim. Çünkü sıfır ile bir arasını iki parçaya, bir ile iki arasını üç parçaya, iki ile üç arasını hiç bölmemiş, üç ile dört arasını üç, dört parçaya ve dört ile beş arasını iki parçaya bölmüş. Yani bir standardı yok. Bazen ikiye, bazen üçe, bazen dörde bölmüş. Arkadaşlar böyle bir sayı doğrusunu nadiren de olsa görebilirsiniz ve bu tarz sayı doğrularını genellikle tam sayılı ifade olarak veya işte basit kesir olarak yazmamız gerekiyor. Tam sayılı kesir ya da basit kesir olarak yazmamız gerekiyor. Çünkü bileşik olarak ifade edemeyiz. Çünkü sayılar arası eşit olarak bölünmemiş. Şimdi sıfır ile bir arası zaten tam sayılı olmayacağı için ne olacak? Ee, kaç eş parçaya bölünmüş arkadaşlar? bir, iki eş parçaya bölünmüş. Kaç parçaya bölünürse paydayı yazıyorduk. Kaçıncısı alınmış arkadaşlar? Birincisi alınmış. O zaman bir bölü iki oluyor. Diğerlerine bakalım. Bakın burada bir tam olmuş değil mi? bir tam var zaten. bir ile iki arasında olduğu için biri bire geçmiş ama ikiye gelememiş. bir tam. Kaç eş parçaya bölmüş? bir, iki, üç parçaya bölmüş. Paydaya yazdım. Kaçıncısı alınmış? bir, iki. İkincisi alınmış ve oradan ok aşağı inmiş. O zaman bir tam iki bölü üç de burası oluyor. Gelelim buna. Tam kısmı ne olacak? üç ile dört arasında olduğu için üçü geçtiği için üç tam kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. Ve kaçıncısı alınmış? bir, iki, üçüncüsü alınmış. üç tam üç bölü dört oldu. Son olarak artık dördü geçmiş. dört ile beş arasında dört tam kaç eş parçaya bölünmüş? iki. Kaçıncısı alınmış? Bir tanesi alınmış. dört tam bir bölü iki. dört tam bir bölü iki bakın burada vardı. O zaman bu var. üç tam üç bölü dört o da burada vardı arkadaşlar. bir tam iki bölü üç şıklarda yok. bir tam bir bölü iki yine şıklarda var. O da olur. Ama bir tam iki bölü üç demesi lazımdı. Ama ne demiş bize? bir tam iki bölü dört demiş. Dolayısıyla olmaması gereken ya da sayı doğrusunda olmayan işlemimiz bir tam iki bölü dört yani D seçeneği oldu. Hemen çalışmalarımızı yapmaya başlayalım sevgili öğrenciler. Devam edelim daha doğrusu. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz.
Yukarıdaki kaplar aynı büyüklükte ve eş bölmelidir. bir ve iki numaralı kaplardaki sular üçüncü kaba dökülecektir diyor sevgili öğrenciler. Ve buna göre üçüncü kaptaki su miktarının kesir ifadesi. Çok kolay bir soru. O kadar uzatmış ki aslında hiç de gerek yok. Her bir birim eşitmiş. Bakın şimdi hemen soruda yapalım. Burada bakın bir birim var. Hemen burayı doldurduk. Bu ikinci kap olsun. Bu birinci kap olsun. Bu da üçüncü kap olsun arkadaşlar. Boş olduğu için. Burada da iki tane birim var. Hepsi birbirine eşit dediği için arkadaşlar bunu rahatlıkla yapabileceksiniz. Hemen onu da yeşille boyayalım. Birinci kabı da doldurdum. Ve artık sana sorduğu, sorduğu nedir arkadaşlar? Bunun kesir olarak ifadesi. beş eşit parçaya bölmüş. Kaç tanesini almış? üç tanesini almış, doldurmuş, boyamış. Artık adına ne derseniz. üç bölü beş bizim sorumuzun cevabı olacak. Yani C seçeneği. Altıncı soru güzel bir soru sevgili öğrenciler. Ve bu altıncı soru tarzında bazen zorlayıcı sorular gelebilir. Bazen soruyu tersten sorar arkadaşlar. Çözümünü sana verir, problemi senin bulmanı ister. Ben çözümleri okumadan önce, yani daha doğrusu problemleri okumadan önce öncelikle birkaç tane çıkarımda bulunayım bu kesirden. Kaç parçaya bölünmüş? Bir kere kesirin ifadesini ben burada yazabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölmüş. Paydaya yazdım kaç parçaya böldüysek. Kaçın, kaç tanesini almış? bir, iki, üç, dört, beş tanesini almış. Yani bir kere benim problemimde sekizde beş ya da beşte sekiz ifadesi olacak. Ne kadarı ifade ediyormuş bu? Tamamı seksen. İşte litre, kilogram, kilometre ne olursa fark etmez. Ama seksenli bir ifade de olacak. Ve bulduğumuz cevap elli olacak veya geriye kalan da otuz olacak. Şimdi bakalım. Bizde en önemlisi bir sekizde beş olacak problemimizde. Bir de seksen ifadesini göreceğiz. seksen litre limonatanın sekizde dördü içildiğini gördü. Ama bakın burada sekizde beşi içilmiş. O yüzden bu yanlış olur. seksen kilogram cevizin ellide otuzu. Arkadaşlar elliye bölmemiş ki. Burada elli ve otuz bulduğu ifadeler. elli eş parçaya bölmemiş. O zaman bu ifademiz de yanlış olur. Bu ciddi bir tuzaktı. Dikkatli olun. seksen sayısının sekizde beşi. E ben sekseni istiyordum. sekizde beşini istiyordum. Kaçtır diye sormuş. Alın işte bulmuş sana burada elli. Bu olabilir. Ama yine D şıkkında okuyalım. seksen kilometre yolun sekizde birini giden. Ama sekizde birini göstermemiş ki arkadaşlar. sekizde beşini göstermiş. Yine bu da yanlış bir ifade olacak. Dolayısıyla seksen sayısının sekizde beşi kaçtır ifadesi bu yukarıdaki çözüme eşit oluyor sevgili öğrenciler. Bu sorunun çözümü buradaki ifadedir diyebiliriz.
Evet, geçiyoruz son sayfamıza. Sevgili öğrenciler, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda e, video ile ilgili yorumlarınızı veya isteklerinizi, yeni isteklerinizi mutlaka bu videonun altına bekliyoruz. Çok çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Sizlere o yüzden çok çok teşekkür ederim. Sizlere elimizden geldiğince özellikle bu korona vakasının sürecinde ve ders sürecinde, okul zamanında da elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Instagram'dan da mutlaka bizi takip edin. Hatta bu akşam yine Instagram'dan bir canlı yayınımız var sevgili öğrenciler. Mutlaka oradaki zor soruları da çözmek için bizim canlı derslerimize katılın sevgili öğrenciler. Tabii ki oradaki derslerimiz ücretsiz oluyor. Yine aynı YouTube'daki gibi herhangi bir ücret olduğunu düşünmeyin. Oradan da beraber sizlerle birlikte canlı bir şekilde ders yapıyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Yedinci soruda yine orijinal ve güzel bir soru arkadaşlar. Bu soru arkadaşlar bazen ikisini birleşik bir şekilde verip renklerini değişik olarak verebilir. Şimdi kesirlerin renkli kısımlarını gösteren kesirler toplanacakmış arkadaşlar. Burada söylüyor ne işlem yapacağımızı. Çıkaracak da diyebilirdi. Buna göre elde edilen en büyük kesir ve en küçük kesirin toplamı isteniyor arkadaşlar. Soru içinde soru yapmış. Oldukça harika bir soru. Hemen şimdi çalışmamızı yapalım. Şimdi yeşiller ve pembeler iki ayrı kesri ifade ediyor. Bir kere paydamız kaç onu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Paydalarımız onmuş arkadaşlar. Hepsini onu yazalım. Pembe kısım iki, iki tane. Yeşiller de beş tane. Toplamı ne oldu arkadaşlar? yedi bölü on oldu. Biraz küçük kaldı galiba ama hemen bir yandan da söylüyorum yapılışını. yedi bölü on olacaktı ilk kesrimiz. Diğerine bakalım. Yine on eş parçaya bölmüş arkadaşlar. Hemen paydayı on yazalım. Pembe kısmı önce toplayalım dört. E, yeşil kısım da yine dörtmüş, fark etmedi. sekiz bölü on olarak bulduk. Bir de sonuncuyu yapalım arkadaşlar. Yine paydamız on oluyor. Hemen onları yazalım. Turuncu kısım dört. Kahverengi kısım beş tane. O zaman hemen şimdi paydalar eşitse payları toplayacağım ve dokuz bölü on olarak bulacağım. Soruma geri dönelim. Ne istiyordu benden? En büyük kesir ile en küçük kesir. En büyük kesir hangisi oldu? Bu oldu. En küçük kesir de bu oldu. Bu ikisinin toplamını istiyor. dokuz bölü on ile yedi bölü onu toplayacağım. Paydalar eşitse paydayı aynen yazdım. dokuz ile yediyi topladım. on altı bölü on olarak cevabımı buldum. Doğru cevabım B seçeneğinde yer alıyormuş sevgili öğrenciler. Geliyoruz son sorumuza arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla veda edeceğiz sizlere.
Ve hadi şöyle yapalım. Bu sorumuzun çözümünü sizlere yorum kısmına bekleyelim. Hemen şimdi soruyu okuyalım. Sorunun açıklamasını iyi bir şekilde yapan herkesi yukarıya sabitleyeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle diyeyim, herkesi sabitleyemem tabii ki. Bir kişiyi sabitleyebiliyorum. Sorunun doğru cevabını düzgün bir şekilde açıklamasıyla yazan ilk kişiyi yukarıya sabitleyeceğim ve uzun bir süre yukarıda kalacak sevgili öğrenciler. Daha daha iyisi olduğunda değiştiriyorum sevgili öğrenciler. Bilginiz olsun. Hemen soruyu sizler için okuyacağım ve sonrasında videomu tamamlayacağım. Bir kamyona eşit büyüklükte kutulardan üst üste altmış dört koli yükle, yüklemişlerdir. Kamyondaki kolilerin sekizde üçünde oyuncak, sekizde ikisinde ise kitap vardır diyor. Geriye kalanlar ise defterdir diye sormuş. Kamyonda kaç koli defter vardır diye soruyor arkadaşlar. Burada güzel bir soru var sevgili öğrenciler. A on sekiz, B yirmi iki, C yirmi dört, D otuz. Sadece sonucu yazanları kabul etmiyorum. Bilginiz olsun. Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Oldukça eğlenceli ve bilgi dolu bir videoydu. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız hala şurada gösterdiğim yerden abone olmayı ve sizler için tavsiye ettiğim videoları izlemeyi unutmayın sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.